Herkese merhabalar. Bugün 24 Ekim Pazar günü ve Ekim ayını da artık geride bırakmaya son bir haftamız kaldı ve yeni bir işlem haftasına giriş yapmanın eşiğindeyiz. Takvim tarafından bu hafta oluşabilecek durumları, fırsatları ya da tehlikeleri anlamak adına şöyle bir inceleyecek olursak bu hafta yine önemli veri akışı olacak. Pazartesi günü sakin geçecek gibi görünüyor. Saat 11'de Euro bölgesinden iş iklimi endeksini takip ediyor olacağız. Salı günü ABD'den gelecek olan yeni ev satışları ve tüketici güveni takibi olacak. Çarşamba günü biraz daha yoğunlaşmaya başlıyor. Kanada doları tarafından faiz açıklaması var. Ham petrol stokları var. Bunun yanında çekirdek dayanıklı mal siparişleri aylık bazdaki ABD'den gelecek olan bir diğer veri ve gece saatlerinde TÜFE, tüketici fiyat endeksi Avustralya doları tarafından beklenti dahilinde bir, daha doğrusu beklenti önceki açıklamayla paralel görünmekte. Perşembe gününe bakacak olursak Perşembe işler biraz kızışabilir. Almanya'dan işsizlik oranı değişimi takibimizde olacak ve Euro bölgesinden önemli yine kararlar, veriler gelecek. Yine bu hafta aslında bir yandan faiz haftası diyebiliriz. Ve 15.30 itibariyle ABD'den gelecek verileri takip etmeye devam edeceğiz. Gayri safi yurt içi hasılaya bakacak olursak önceki açıklamaya göre bayağı bir düşük beklenti içinde. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları da aynı şekilde olumsuz bir beklenti içerisinde diyebiliriz. Ve diğer veri de aynı şekilde tabii ki. Ve aynı gün yine saat 15.30'da Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası'nın basın açıklamasında olacak gözler ve Cuma günü son bir hareketlilikle haftayı kapatacağız gibi görünüyor. Hem Euro hem de Kanada doları tarafından gelecek olan verileri takip edeceğiz. Tabii ki bunun en önemlileri Euro bölgesinden gelecek olan TÜFE verisi olacaktır. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Bakalım devamında neler olacak. Günlük olarak zaten yine teknik incelememizi sizlerle beraber yapmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim teknik grafiklerimizde ne var ne yok. Şöyle bir göz atmaya. Euro dolar günlük grafikteki takibimiz aynen olduğu yerden kaldığı yerden devam ediyor. 1.16.40 1.17.20 bölgesi aylık grafikten gelen önemli bir devam veya tamam bölgesi diyebiliriz. Bununla birlikte Euro tarafında tabii ki günlük grafikte çıkış yapan ilk yükseliş yönlü hacimli mum zaten geçilmediği sürece Euro bölgesinde, Euro dolar daha doğrusu paritesinde yukarı yönlü tepkinin devam edeceğini umabiliriz. Ancak iki tane önemli bölge arasında sıkışmış durumda.
O yüzden bu hafta yine gri alan üstü veya gri alan altı olarak takip etmeye devam edeceğiz. Sterlin dolar günlük grafiğimize bakacak olursak önemli bir sıkışma durumu söz konusu sterlin dolar tarafında da ve 4 saatlik grafikten inceleyecek olursak aslında yatay destek hattının teması öncesi son direnç destek dönüşüm bölgesinde ve önemli bir destekte olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgede bir tepki teknik olarak bulmak isteriz. Çünkü geriden gelen gayet güçlü bir direnç destek dönüşüm bölgesi olmasından dolayı bölgede tekrar yukarı yönlü bir tepki arıyor olacağız ve 1.38.34'ün üstünde ise 1.39.13'e doğru yeni bir yükseliş dalgası başlayabilir. Ancak böylesine önemli bir destek bölgesi altında yatay desteği de ihlal edecek şekilde hacimli bir 4 saatlik kapanış buradaki işleri tersine çevirebilecek potansiyele sahip olacaktır. Ve gelelim tabii ki dolar TL. Günlük grafikten artık takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle tüm hedeflerimizi gerçekleştirdikten sonra 9.61'in üzerinde kapanış yapmadan ama zirvesini artık hemen bakalım tekrar. 9.66 ile gerçekleştiren bir parite var önümüzde. Ve düzeltmenin gelebilmesi için en azından 9.49'un altında günlük hareket görmemiz gerekecektir. Böyle bir durumda 60 kuruşluk bir inişe şahit olabiliriz. Teknik olarak bir düzeltmeden ibaret bir hareket olacaktır. Baskı yükseliş yönlü devam edecek olursa maalesef bir sonraki direnç olarak takip edeceğimiz seviyede 9.93 görünüyor. Evet, dolar TL sonrasında ilk endeksimizi şöyle bir inceliyoruz. DAX'ta da aslında beklentimiz karşılandığı yükseliş yönlü tepkiyi bulduktan sonra 4 saatlik grafiğe bakmamız durumunda yine aynı şekilde önemli bir desteğin üzerinde olduğunu görebiliyoruz ve bu destek hattının ihlaliyle birlikte hızlı bir düzeltme hareketi 15.263'lere kadar gelebilir. Bölge üzerinde ise alımların 15.796'ya kadar devam edebileceğini teknik olarak da söylemek mümkün. Çünkü günlük grafikte aslında direnç hattı üzerinde fiyatlama devam ediyor. Ancak tabii ki haftayı önemli yükseliş yaparak kapatan endekste bu bölgede bir konsolidasyon durumu söz konusu ve zirvelere bakacak olursak bir uyumsuzluk da olduğunu görmek olası bir düzeltmenin her an gerçekleşebileceğini bize hatırlatıyor gibi. O yüzden bölgenin altında ve bölgenin üzerinde olarak takip etmeye devam edeceğiz bu hafta. Ve gelelim ons grafiğimize. Günlük grafikte ve 4 saatlik grafikte takip devam ediyor. Özellikle günlük olarak çok çok önemli bir direnç hattı üzerinde hala kapanış gerçekleştirebilmiş değiliz ve önemli bir direnç bölgesine denk gelen bölgenin altında yine haftayı da kapattık. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak aslında ciddi bir düşüş mumu gerçekleştirilmiş. Yine de önemli destek bölgesi üzerinde kapanışını yaptı. Piyasa açılışıyla bakacağız. 1789 altındaki fiyatlama tekrar satış baskısını arttıracak bir zemin oluşturacak. Ancak 1789 üzerinde kaldığımız sürece günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte aslında ufak da olsa sınırda bir durum söz konusu kapanış olarak bakmamız durumunda ve bir önceki kararsızlık mumunun da üzerinde kapatmış olması muhtemel bir şekilde yeni günlük mumun gövdenin üzerinde açılma ihtimalini arttırıyor ve daha önce bu hareketi yaparak aslında önünü de bir yandan açmış olabilir. Ve haftalık grafiğe bakacak olursak daha önceki tepkiler de aslında bu yönde. Daha önce önünü açtı, sonrasında yeni bir zirve yaptı. Ancak üzerinde kapattı. Tekrar aynı şeyi yaptı ve yine üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Muhtemel bir şekilde diyebiliriz ki haftalık mumu da herhalde 1792.5'ten açacaktır. Böyle bir durum söz konusu olursa fitili doldurmak isteyecek ilk etapta. Ancak farklı bir senaryo olursa tabii ki satışın kısa vadede devam edeceğini söylemek mümkün. Ons'tan hemen sonra Brent petrole bakalım. Aslında Brent petrolde de çok çok önemli bir sıkışma var. Günlük grafikler ve uzun vade grafiğe baktığımızda bunu da net bir şekilde görebiliyoruz. Daha önceki sıkışmalar sonrası yükseliş devam etmişti. Ancak burada biraz daha iş satış tarafına bakıyor gibi görünüyor. Her ne kadar öyle görünse de henüz onay almış durumda değil. O yüzden 4 saatlik grafikte takip edeceğimiz önemli bir yatay destek hattı var. Ve aslında daha önce bu bölgede bir yükselen takoz vererek işlemi aktif etmişti. Henüz o işlemde de herhangi bir aslında analizde bir bozulma yok. Çünkü zirve üzerinde hala kapanış gerçekleştirebilmiş değil. Eğer zirve üstü 4 saatlik kapanış görecek olursak artık düşüş yönlü beklentimiz kısa vadede en azından bozulmuş olacaktır. Ve 83.80'in altında ciddi bir satış baskısı görebiliriz. Çünkü H4 grafikte çok çok önemli bir yapıyla birlikte son yükselişini gerçekleştirdi ve burayı test etti. Geri çekilmede ilk olarak 84.64, daha sonra yatay destek hattı altında hacimli bir kırılım muhtemelen olması gerekir. Aksi takdirde düşüş devam edemeyecektir. Ama böyle bir durum söz konusu olursa hacimli bir kırmızı ayı mumu görecek olursak bu bölgede artık bölgenin önemli direnç olacağını bildiğimizden dolayı satışa yönelik fiyatlamalar aramaya devam edeceğiz. Bölge üstü kapanış olması durumunda ise 88'lere kadar yine bir yükseliş yönlü tepki görebiliriz.
Evet, Brent petrolden hemen sonra Nasdaq tarafına bakalım. Aslında bu hafta Nasdaq'da bir fırsat sunabilir. 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz bir yapı vardı ve 15.299 seviyesi itibariyle tamamlanıyordu. Ve bunu tamamladıktan hemen sonra günlük olarak önemli direnç dediğimiz bir sonraki dirence kadar yükseliş gerçekleşti. Aslında iki grafikte de iki zaman aralığında da bu bölgenin bir düzeltme bölgesi olduğunu söylemek mümkün. Aynı zamanda buradaki sıkışmaya bakacak olursak aslında ilk tepkiyi buradaki kapanış yapan mumla birlikte vermiş ve henüz üzerinde bir kapanış gerçekleştirememiş. Ardından yükselişler gelse de aynı sertlikte tekrar üçüncü sefer çok net bir tepki aldığını görebiliyoruz. Ve baskının özellikle o seviye altında devam edebileceğini söylemek mümkün. Son yükseliş dalgasını bir kontrol edelim. Evet, son yükseliş dalgasına ait 23.6 seviyesine denk gelmesi de tabii ki tesadüf değildir. Muhtemelen bu bölge tekrar onaylanarak haftayı geri çekilme durumunda kapatmış görünüyor. Eğer seviye altı satış hareketi görecek olursak 15.076.5 beklentimiz dahilinde olan ilk seviye olacak. Ardından 14.810'a kadar iniş hareketi tabii ki görmemiz mümkün. Eğer bölge üzerinde bir kapanış, seviye üzerinde bir kapanış 4 saatlik görürsek tekrar yükseliş yönlü odağımızı artık devreye alacağız ve 15.709 artık zirvenin testini gerçekleştirmek zorunda kalacak. Çünkü bu bölgeden geçit vermezse fiyat yükseliş yönlü hareketini devam ettirmek zorunda kalacaktır. Evet, Nasdaq'tan hemen sonra BTC'ye bakalım. Bitcoin'de de aslında günlük yeni zirve gerçekleşti ve kapanış yaptıktan hemen sonra aslında uyumsuzluğun bozulduğunu da söylemiştik. Uyumsuzluğun bozulmuş olması sağlıklı bir yükselişin olduğunu ifade ediyor bize ve son harekete bakacak olursak minimum düzeltme 56.533 dolar bandına kadar gerçekleşebilir. Alt zaman diliminde burada bir omuz baş omuz gözümüze çarpıyor. Muhtemelen öyle bir yapı burada çıkacak karşımıza. Bir bakalım. Evet, çok temiz olmamakla birlikte önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi altında fiyatlama devam ediyor. O yüzden günlük grafikteki beklentimiz yine bu seviye altı hareket devam edecek olursa 56.533, ardından önemli destek bölgesi olan 52.780 üzerinde kaldığımız sürece ise yükselişin devam edeceğini söylemek mümkün olacak. O yüzden geri çekilme gerçekleşecek olursa mutlaka bu bölge yakından takip edilmeli yeni bir yükseliş yönlü hareket için.
Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da aslında zirve testi gerçekleşti. BTC'de yeni zirve gelmiş olmasına karşın Ethereum bir önceki zirveyi tekrar test etmiş durumda. Ve yükseliş yönüne bakacak olursak burada BTC'den farklı olarak çok çok ciddi bir uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Ve bu da aslında çok iyi bir haber değil Ethereum için. Özellikle minimum uzatma seviyesinde tamamlamamış bir fiyat karşımızda ise 2200 dolar bir kenarda dursun. 2200 dolara kadar olası bir satış potansiyeli Ethereum'da görünüyor teknik olarak. Tabii bunun gerçekleşmesi için kesinlikle bölge üstü kapanış olmaması lazım. Böyle bir durumda ilk etapta 3676'yı ve 3160 dolarlık bandı takip edeceğiz. Yatay destek altında kapanış olursa eğer 2200 dolar dediğimiz rakam hızlı bir şekilde bizimle hedefine gitme ihtimalini arttıracak. O yüzden aklımızda olsun. Evet, önemli bir haftaya yine giriyoruz. Pazartesi sakin olacak ve özellikle çarşamba gününden itibaren veri yoğun bir akış bizi bekliyor olacak. Bu da fırsat haftasındayız yine demek oluyor. Tabii ki fırsat haftasında olmamız risklerin de yükseldiği anlamına geliyor. O yüzden temkinli olacağız. Pazartesi haftanın ilk işlem günü olması sebebiyle biraz sakin geçecektir ve fiyatları izlememiz gerekir. Açılışları, kapanışları bir sonraki gün artık fırsat aramaya ve yakalayacağımız bir fırsatla alakalı da ticaret yapmaya başlayabiliriz. O yüzden acele etmemeye gerek yok. Fırsat da bitmeyecektir. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım hep birlikte güzel bir hafta geçiririz. Yarın sabah saat 10'da tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.